Numaralanmış kutularda yer alan harfler anahtar sözcük bölümüne yerleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur? Kare ile belirtilen sözcük müze sözcüğüdür. Yıldızla belirtilen sözcük sanat sözcüğüdür. Daire ile belirtilen sözcük arkeoloji sözcüğüdür. Ve üçgenle belirtilen sözcük eğitim sözcüğüdür. Bunları bulmacadaki yerlerine yerleştirdiğimizde birinci harf S harfidir. İkinci harf E harfidir. Üçüncü harf K harfidir. Ve dördüncü harf İ harfidir. Bunları yerlerine yerleştirdiğimizde seki sözcüğü ortaya çıkmaktadır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Becerikli, hünerli olmak anlamında elinden iyi iş gelmek sözü, çok zayıf ve güçsüz kimseler için burnunu sıksan canı çıkacak sözü, zor bir durumdan kurtulmaya çalışmak anlamında can derdinde olmak sözü boş yerlere getirilebilir. Ancak cana minnet saymak sözü lütuf olarak kabul etmek anlamındadır. Bundan dolayı boşluklardan herhangi birisine getirilemez. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki metinlerin hangisinde nesnel bir anlatıma başvurulmamıştır? A, B ve C seçeneklerine baktığımızda yazarlar kişisel düşüncelerini metne katmamışlardır. Kanıtlanabilir yargılar vardır. Bundan dolayı A, B ve C seçeneklerinde nesnel bir anlatım vardır. D seçeneğinde yazar kişisel düşüncelerini metnin içerisinde katmıştır. Bundan dolayı nesnel bir anlatıma başvurulmamıştır. Bu seçenekte doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metindeki altı çizili söz grubuyla anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Halkın dilini ve zevkini hesaba katmayanlara zaman eninde sonunda sillesini atar cümlesinde sille sözcüğü tokat anlamındadır. Zamanın eninde sonunda tokat atması, zaman hata yapanları mutlaka bir gün cezalandırır anlamındadır. Zaman insan için büyük olanaklar sunabilir anlamında değildir. Çünkü zaman imkan tanımamakta, cezalandırmaktadır. Her eser eninde sonunda zamana yenik düşecektir. Burada her eser değil, halkın dilini ve zevkini hesaba katmayan eser anlamındadır. Dolayısıyla bunun getirilmesi uygun değildir. Zaman göreceli bir kavramdır. Anlamı kişiye göre değişir ifadesinin getirilmesi uygun değildir. Çünkü zaman kavramından bahsedilmemektedir. Burada zamanın cezalandırmasından bahsedilmektedir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bu metnin hikaye unsurları aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Metindeki olaya baktığımızda Mehmet otobüsün şoförü ile kavga etmemiştir. Bunu aklından geçirmiştir. Ve Mehmet sokakta değildir, otobüsün içerisindedir. Dolayısıyla anlatılan olay Mehmet'in bindiği otobüste kalabalıktan dolayı yaşadığı sıkıntıdır. Kişiler Mehmet ve otobüstekilerdir. Mehmet sokakta değildir. Bundan dolayı sokak sakinleri olayın içerisinde yer almamaktadır. Mekan otobüsün içidir. Ve zamana baktığımızda şafağın söktüğü vakit, yani sabah vaktidir. Zaman akşam ya da öğle değildir. Doğru bir şekilde verildiği seçenek D seçeneğidir. Kişiler Mehmet ve otobüstekiler. Olay Mehmet'in bindiği otobüste kalabalıktan dolayı yaşadığı sıkıntı. Mekan otobüsün içi, zaman sabahtır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinden Cahit Külebi ile ilgili verilen yargılardan hangileri çıkarılabilir? Üniversite yıllarında şiirleriyle dergilerde yer almaya başlayan Cahit Külebi ifadesiyle ilk şiirleri üniversite yıllarında yayımlanmaya başlanmıştır yargısını çıkarabiliriz. Cahit Külebi'nin ilk kitabı Adamın Biri 1946 yılında Abidin Dino'nun kitap için ürettiği özgün çizimlerle yayımlanır yargısından yayımlanan ilk kitabında görsellerden yararlanılmıştır yargısını çıkarabiliriz. Estetik zevkini insanın bireysel sorunlarından almıştır yargısını çıkaramayız. Çünkü estetik zevkini halk şiirimizden almıştır. Garip akımına bağlandıktan sonra şiirinde farklılıklar görülmüştür yargısını çıkaramayız. Çünkü garip akımına bağlanmamıştır. Orhan Veli ile aynı kuşaktan bir genç şair sessizce kendisine başka bir harita çizmeye başlamıştır. Yani garip akımına bağlanmamıştır. 2 ve 4 numaralı yargıları çıkarabiliriz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmektedir deniyor. Metnin ilk cümlesine bir bakalım. Deprem, yer kabuğu içerisinde oluşan kırılmalar nedeniyle oluşan titreşimin dalgalar halinde yayılarak yeryüzüne yansıması olayıdır. Demek ki deprem nedir bu parçaya göre? Yer kabuğu içerisinde oluşan kırılmalar nedeniyle oluşan titreşimin dalgalar halinde yayılarak yeryüzüne yansıması olayıdır. Yani depremin ne olduğu ile ilgili bilgi veriyor. Ayrıca metnin sonuna baktığımızda tektonik depremler olabildiği gibi aynı zamanda volkanik depremler de olabildiğini söylüyor parça. Demek ki biz depremin ne olduğu ile ilgili bilgi sahibi oluyoruz bu parçayı okuduğumuz zaman. Yine aynı şekilde tektonik depremler ve volkanik depremler olmak üzere iki çeşidi olduğu ile ilgili de bilgi sahibi olabiliyoruz. Yanıtımız D seçeneği. Ama diğer seçenekleri de kontrol edeceğiz. A.
Yeryüzünde depremin hangi sıklıkla gerçekleştiğinden, parçanın herhangi bir yerinde yeryüzünde şu sıklıkla depremler oluyor gibi bir bilgiye değinilmedi. Dolayısıyla A seçeneğini eleyebiliriz. B seçeneği. Dünyadaki en şiddetli depremden. Biz bu parçaya baktığımızda dünyadaki en şiddetli depremin ne olduğu ile ilgili ya da hangi deprem olduğu ile ilgili bir bilgiye sahip olamıyoruz. B'yi de eleyebiliriz. C seçeneği. Deprem esnasında yapılması gerekenlerden. Bir depremle karşılaştığımızda neler yapmamız gerekiyor? Bu parça bize onunla ilgili bilgi vermedi. Dolayısıyla C seçeneğini de eleyebiliriz. Kesinleştirelim. Yanıtımız D seçeneği. Bu metinle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir denmiş. 1 numara. Her yıl yeryüzünde birkaç santimetrelik kaymalar yaşanır. Metnin ikinci paragrafına baktığımızda bundan bahsetti. Çünkü ikinci paragrafın üçüncü cümlesinde şu ifade geçiyor. Elastik olan üst kısımda ise her yıl birkaç santimetrelik bir kayma hareketi olur. Yani elastik olan üst kısım dediği yeryüzüdür. Birkaç santimetrelik hareket olduğuna göre kayma yaşanıyor demektir. 1 numaraya ulaştık. 2 numara. En büyük volkanik patlamalar Japonya ve İtalya'da gerçekleşmektedir. Metnin sonunda Japonya ve İtalya'da oluşan depremlerin bir kısmının volkanik depremler olduğu söylendi ama bu patlamaların en büyük patlamalar olduğu söylenmedi. Dolayısıyla en büyük bilgisine ulaşamıyorum. 2 numarayı elemeliyim. 3 numara. Gerçekleşen depremlerin çoğu yer kabuğunu oluşturan levhaların birbirine basınç uygulamaları ve birbirlerine hareket ettirmeleri sonucunda oluşur cümlesi. Üçüncü paragrafa baktığımda yeryüzünde oluşan depremlerin %90'ının tektonik olduğu söylenmişti. Yani büyük çoğunluğunun tektonik olduğu söylenmişti. Tektonik depremlerin ise tıpkı burada söylendiği gibi yer kabuğunu oluşturan levhaların birbirine basınç uygulamaları ve birbirlerini hareket ettirmeleri sonucu oluştuğu söylenmişti. Dolayısıyla 3 numaraya da ulaşabiliyorum. %90'ı tektonik olduğuna göre demek ki çoğunluğu yer kabuğunun hareketleri sonucunda oluşuyor. 4 numara. Sismoloji bilim dalıyla depremler engellenmeye başlanmıştır. Birinci paragrafın sonunda sismoloji ile ilgili bilgi verildi. Sismoloji yalnızca deprem dalgalarının yer kabuğu içerisinde hangi yönden geldiğini, ne tarafa doğru gittiğini tespit ediyor. Sarsıntının şiddetini tespit ediyor ve ölçüsünü inceliyor. Depremi engellemiyor. Olan depremin özelliklerini belirliyor. Herhangi bir engelleme olmadığına göre 4'ü de eleyebiliriz. Hangilerine ulaşılabilir diye soruluyordu. 1 numaraya ulaşılabiliyor ve 3 numaraya ulaşılabiliyor. Yanıtımız B seçeneği. Bu metnin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir?
Metni okuduğumuzda biz karıncalarla ilgili bilgi sahibi oluyoruz. Ama metnin yazarı karıncalarla ilgili düşüncelerini ispatlamaya çalışmıyor. Nitekim metnin yazarı karıncalarla ilgili bir iddia da ortaya atmıyor. Ortaya konulan düşünceyi ispatlayabilmek için ortaya bir iddia atılmalı. Ama burada bir iddia yok. Tam aksine karıncalarla ilgili bilgi var. Dolayısıyla A seçeneğini eleyebiliriz. B seçeneği okuyucuyu eğlendirmek. Okuyucuyu eğlendirmek sanatsal metinlerde olur. Fakat bu metin karıncalarla ilgili bilgi veren bir bilgilendirici metindir. Bilgilendirici metinler okuyucuyu eğlendirmek için değil, bilgilendirmek için yazılır. Dolayısıyla B seçeneğini de eleyebiliriz. C seçeneği kültür aktarımı sağlamak. Bu metinde herhangi bir toplumun kültürüyle ilgili bilgiler olmadığı gibi bu kültürle ilgili bilgiler verilmediğinden de kültür aktarımı sağlanmıyor. C seçeneğini de eleyebiliriz. D seçeneği bilgilendirme yapmak. Cevabımız budur. Nitekim metni okuduğumuzda karıncalarla ilgili bilgi sahibi oluyoruz. Vücut ağırlıklarından çok daha fazlasını taşıyabildiklerini öğreniyoruz mesela. 10 kat ve 50 kat fazlasına kadar çıkabiliyorlar. Bunu öğreniyoruz mesela. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.
Bu metnin sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Metne baktığımızda şair, yazmak denen cehennemin serüvenini okurlarına izletmek istemektedir. Yani yazılan bir kitabın hangi aşamalardan geçtiğini okurlarına göstermek istemektedir. Bundan dolayı kitabını el yazısıyla yayımlatmıştır. Boşluğa gelecek en uygun ifade, şiirin kendisiyle birlikte arka planında okura açmış, bir sona erişen metnin hangi dolambaçlardan geçtiğinin ipuçlarını bu yolla vermiştir. Tek dize, tek sözcük, hatta tek harfle şiir kurmayı denediği ve yıllarca yıkıp yeniden inşa ettiği şiir anlayışını ileri yaşlarda tekrar sınamak istememiştir. Bununla ilgili bir ifade yer almamıştır. Dolayısıyla bu ifadenin getirilmesi uygun değildir. İlk şiirlerini yazdığı yıllardan o güne dek Türkiye'deki ve dünyada yaşanan siyasal, ekonomik ya da estetik gelişmelere kapalı kalmadığını göstermek için bunu yapmamıştır şair ve modern şiirlerin öncülerinden olmayı istediğini kanıtlamak amacıyla kitabını bu şekilde yayınlatmamıştır. Dolayısıyla bu ifadelerin getirilmesi uygun değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki sorulardan hangisi bu cevapların herhangi biri ile ilişkili değildir denmiş. A seçeneği. Çocuklar niçin daha çok öykü ve masal türünde yazılmış metinleri sever? Bu ilk metinle ilgili bir sorudur. Çünkü ilk metinde masal ve öykünün çocuk edebiyatının en önemli iki türü olduğu söylendi. Bunun temel nedeninin ve belirleyicisinin de çocuk olduğu söylendi. Yani çocuklar bunları daha çok beğendiği için en önemli iki türdür dendi. Ve peki çocuklar neden daha çok beğeniyorlar ya da niçin daha çok beğeniyorlar? Bunun cevabı var mı? Elbette.
Öykü ve masal çocuğun dünyasında kısa sürede yeni bir evren kurar da o yüzden bu iki türü daha çok beğeniyorlar. Demek ki A seçeneği ile ilgili bir metin var. B seçeneği. Sizce çocuklara hangi konular ilginç gelir? Bu da son noktadaki metinle ilgili. Çünkü henüz ilk cümleden bunu görebiliyoruz. Çocuk gerçekliğine göre yazılmış ve çocukta merak uyandıran her konu ve tür çocuğun ilgisini çeker. Yani çocuk gerçekliğine göre yazılmışsa ve çocukta merak uyandırıyorsa her konu ve her tür çocuklara ilginç gelir deniyor. Dolayısıyla bunun da cevabının olduğunu gördük. C seçeneği. Son yıllarda çocuk edebiyatı ile ilgili neler yapılıyor ülkemizde? Ülkemizde çocuk edebiyatı ile ilgili çalışmalar olduğuna dair bir işaret bu metindeki, daha doğrusu bu noktalardaki metinlerde yok. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. D seçeneği. Türk çocuk edebiyatında öykünün yerinden kısaca söz eder misiniz? Bu da üçüncü noktadaki metinle ilgili. Çünkü Türk çocuk edebiyatında en gelişmiş tür öyküdür. Yani Türk çocuk edebiyatında öykünün yeri en gelişmiş tür olmasıdır. Kahramanı çocuk olan öykü geleneği 20. yüzyılın ilk çeyreğinden itibaren yetişkin edebiyat temaları arasında yerini alır deniyor. Ardından da ülkemizde çocuk öyküsü geleneği 1970 sonrasında oluşmaya başladı deniyor ve bunun tarihçesi veriliyor. Dolayısıyla öykünün yerinden söz ediliyor. Buna da ulaştık. Cevabımız C seçeneği.
Bu görselden hareketle verilen bilgilerden hangilerine kesinlikle ulaşılır? Bir önceki seneye göre daha fazla fındık ihraç edilmesine rağmen daha az gelir elde edilmiştir. Buna ulaşılır. Bir önceki seneye göre daha fazla fındık ihraç edilmiştir. Ancak gelir daha azdır. Türkiye fındık ihracatında bir önceki seneye göre düşüş yaşamıştır. Bunu söyleyemeyiz. Fındık ihracatında yükselme vardır. Ancak gelirde düşüş vardır. Türkiye'nin en çok gelir elde ettiği tarım ürünü fındıktır. Fındıktan elde edilen gelir belirtilmiştir. Ancak en çok gelirin fındıktan elde edildiği belirtilmemiştir. Dolayısıyla buna da ulaşamayız. Toplamda 100'ün üzerinde ülkeye fındık satılmaktadır. Buna ulaşabiliriz. Çünkü 119 ülkeye fındık ihraç edilmiştir. 1 ve 4 numaralı yargılara kesin olarak ulaşılır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metnin dil ve anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tartışmacı anlatım biçimi kullanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Yazar, yaygın bilinen bir yanlışı çürütmeye çalışmakta ve kendi fikirlerini bize kabul ettirmeye çalışmaktadır. Benzetmeye yer verilmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Yazar, güzel hikayeleri şiire benzetmiştir. Kişileştirmeden yararlanılmamıştır. İnsan dışındaki bir varlığa insan özelliği verilmemiştir. Kişisel duygu ve düşünceler dile getirilmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Yazar kendi düşüncelerini bize kabul ettirmeye çalışırken kişisel düşüncelerinden yararlanmıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? A seçeneğinde yüklem yanlış gösterilmiştir. Cümlede belirtilen iş dilemek işidir. Dileme işini yapan da kendisidir, yani bendir. Burada bereketli, huzurlu ve mutlu bir yıl geçirmenizi ifadesi bu dileme işinden etkilenen ifadedir, yani nesnedir. Dolayısıyla yüklem yanlış gösterilmiştir. B seçeneğinde belirtilen iş devam etme işidir. Yüklem doğru gösterilmiştir. C seçeneğinde belirtilen iş mutlu etme işidir. Yüklem doğru gösterilmiştir. D seçeneğinde belirtilen iş yapılma işidir. Yüklem doğru gösterilmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem uyumsuzluğu söz konusudur? A seçeneğinde özne olumsuz, yüklem de olumsuzdur. B seçeneğinde özne olumlu, yüklem de olumludur. C seçeneğinde özne olumlu, yüklem olumsuzdur. Dolayısıyla özne yüklem uyumsuzluğu söz konusudur. D seçeneğinde özne olumlu, yüklem de olumludur. Özne yüklem uyumsuzluğu söz konusu değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde açıklaması verilen metin türlerinden herhangi birine yer verilmemiştir? A seçeneğinde yazar geçmişte yaşadığı bir olayı izlenimlerine dayanarak aktarmıştır. Dolayısıyla A seçeneğindeki metnin türü anıdır. B seçeneğinde bir eserle ilgili olumlu ve olumsuz yönler ortaya konmuştur. B seçeneğindeki metnin türü eleştiridir. C seçeneğinde günlük bir olayla ilgili çok fazla derine inilmeden karşısındakiyle konuşuyormuş havasında bir yazı yer almaktadır. Metnin türü söyleşidir. D seçeneğinde bilgi verme amacıyla yazılan bir metin vardır. Nesnel ifadeler kullanmıştır. Dolayısıyla makale türünden alınmış bir metindir. Anı, söyleşi ve makalenin özellikleri verilmiştir. Ancak eleştirinin özelliği verilmemiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümle temel cümlenin öznesi olmuştur? Uğramak fiili ınca zarf fiil eki almıştır ve zarf fiil olmuştur. Ne zaman ümitsizliğe kapılma, mağlubiyete uğrayınca zarf tamlayıcısı görevindedir. Yan cümle temel cümlenin zarf tamlayıcısı olmuştur. Öznesi olmamıştır. Yenmek fiili m isim fiil eki almıştır. Neye izin vermemektir? Bizi yenmesine. Yer tamlayıcısı görevindedir. Yan cümle temel cümlenin yer tamlayıcısı olmuştur. Öznesi olmamıştır. Göstermek fiili en sıfat fiil eki almıştır ve sıfat fiil olmuştur.
Teselli eden kim? Hayatlarında hiçbir başarı gösteremeyenler. Öznedir. Yan cümle temel cümlenin öznesi görevindedir. Yapmak fiili acak, sıfat fiil eki almıştır. Sıfat fiil olmuştur. Yine yapmak fiili ecek, sıfat fiil eki almıştır ve sıfat fiil olmuştur. Neye izin verme? Yapamayacağın şeylerin yapabileceklerini engellemesine izin verme. Yer tamlayıcısıdır. Yan cümle temel cümlenin yer tamlayıcısı görevindedir. Öznesi görevinde değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu cümlelerde kesme işaretinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? Birinci cümlede seslerin söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılmıştır. İkinci cümlede özel adlara getirilen durum ekleri ayırmak için kullanılmıştır. Üçüncü cümlede kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılmıştır. Ancak bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılma işleviyle ilgili bir cümle yer almamıştır. Dolayısıyla bu işleviyle kullanılmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişli bir fiil vardır? Hoşlanırız yüklem. Neyi hoşlanırız sorusunu sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsizdir. Almış yüklem. Neyi almış? Annesinin istediği bütün malzemeleri almış. Nesne alabilmiştir. Bundan dolayı geçişlidir. Dağıldı yüklem. Neyi dağıldı sorusunu sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsizdir. Düzenlendi yüklem. Neyi düzenlendi sorusunu sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Geçişsizdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Verilen bilgi ve şartlara göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ortaokul öğrencisi Elif'in ürünü yarışma içinde değerlendirilmeyecektir. Doğru. Çünkü Elif 18 yaşından küçüktür ve başvuru sırasında veli vasi izin formunu göndermeyi unutmuştur. Bundan dolayı ürünü değerlendirilmeyecektir. Lise öğrencisi Emre yarışmaya katılamaz. Doğru. Çünkü Emre'nin babası Ankara Kalkınma Ajansı temsilciliğinde çalışmaktadır. Ankara Kalkınma Ajansı temsilcileri ve bunların birinci derecede yakınları yarışmaya katılamazlar. Şanlıurfa ilindeki bir grup öğrenci yarışmaya katılabilir. Doğru. Katılım için coğrafi sınırlama yoktur ve yarışmaya ekip olarak katılmak mümkündür. ODTÜ El Sanatları Bölümü öğrencileri yarışmaya grup halinde katılamaz. Yanlış. Çünkü yarışmaya ekip olarak katılmak mümkündür. Doğru cevabımız D seçeneğidir.